Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cezalı kostüm almalı bir görev challenge oynayacağız. Yani siz bana görevler yazdınız. Ben de bu görevleri yapamazsam destansı kostüm alacağım. Bakın otuz altı bin mücevher var. Bunlara hepsini harcayacağız. Evet arkadaşlar, bizim ilk görevimiz Shelly ile tek hesaplaşmada beş kill al görevi. Şunu hemen şuradan Shelly'mizi alalım. Shelly benim kaç rank? otuz rank. Şuradan Shelly'yi alalım. Ondan sonra tek hesaplaşmada bir maç alalım. Bir dakika, aksesuar falan bakmadım ya. beş kilo alamazsam bir tane destansı kostüm alacağım. Evet, beş kilo ama bana şöyle yükler lazım bir kere. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı için sizden dört like bekliyorum. dört like'a devam gelir. Evet, şuradan mesela şunu da alıp saldıralım. Evet. Hop, mesela atladık ya. Hemen gidelim. Şunu alalım mesela, alamayabilirim. O zaman şunu alalım. Dur, almam lazım beş kilo. Sen, sen git. Şöyle. Şöyle. Bir kill. İkinci kill için bekliyorum. Aha, dört kill. Yani hepsini almam lazım. Hop. Bunu ben almayacağım. Bunu ben alacağım. Benim, benim almam lazım. Benim almam, ben aldım. Ölmemem lazım. Şu an bir, şu an iki kill aldım. Devam etmem lazım. Olacak gibi mi bilmiyorum. Tamam, ulti gelecek, sıkıntı. Hayır. Hayır ya. Üf, hayır ya. Bir zaman deneyeceğim ama olmaz. Çok güzel gelmişti ya. Üf. Aha, öldüm zaten. O zaman çıkış diyelim. Bir tane kostüm alacağım. yedi. Evet. Bir tane destansı kostüm alalım. Dükkandan. Kataloğa gidelim. Kostümler, destansı. Lütfen güzel bir kostüm alalım. Ne alabilirim? Ee, bakıyorum şu an. Almak istediğim. Ne alabilirim hiç bilmiyorum ki. Şimdi ilk defa bakıyorum sizle beraber kostümlere. Ne alayım, ne alayım? Mesela bu ne? Brawl Pass kostümü. Ama ne alayım? Bu alınır, alınır mı ki? Üf, hiç bilmiyorum şu an ne alacağımı. Pembe tablet var. Tablet alabilirim aslında bir tabletlerden. Hmm. Nerede bu şeyler?
Turkuaz bu değil. Bunlar hiç değil. Bunlar olmaz. Bu burada, bu değil ama. Heh. Bu, bu var. Bunu alabilirim. Ee, Don Kiro Palet mi? Bunu mu alsam? Bunu mu? Bence bu daha güzel. Bunu alalım mı ya? Evet arkadaşlar, bunu alıyorum. beş bin mücevheri verdim. Evet, güzel bir kostümdü. Şimdi seç diyorum. Bakın öyle güzel bir kostüm. Arkadaşlar şimdi ikinci görevimize geçelim. İlk kostümden yapamadım direkt. Ve bir kostüm aldım. Bakın göstereyim şöyle kostümü size. Deneyeyim de biraz. Nerede benim? yirmi beş rank olacaktı. Evet mesela şuradan deneyelim eğitim alanında. İlk görevden başarısız olduk ya. Bakalım nasıl bir kostüm. Güzel. Şu ultisi şöyle. Güzel bir öldürme efekti falan bir şeysi var mı? Yok. Hiper olunca değişiyor mu? Evet, güzel. Tamam, anladım. Güzel kostüm alalım. Şimdi diğer, cevap, diğer göreve gelelim. Arkadaşlar diğer görevimiz Stu ile tek, tek hesaplaşmada üç kill öldürdü. Hemen bunu başlayalım. Yapabileceğimi düşünüyorum. Stu'da iyi oynuyorum. Bence yapabilirim Stu'da üç kill. Zaten şu an güzel bir olabilir. Evet, üç kill alabilirim ben buradan. Hemen şuradan mesela boyu alalım. Biraz zor olacak mı? Hmm, yok, şuradan mesela. Şöyle. Şöyle. Yok. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Evet, bir kill. Geldi hemen. Şimdi iki, iki kill de almam lazım. Atlayamam. Atlasam ölürüm. O yüzden şöyle Leyla alalım. Ben yükleri alalım önce bir. Mesela şöyle şuradan, hmm, alacak bu. İki kill daha almam lazım. Bir kostüm almak istemiyorum. Arkadaşlar yanına I D, I D bırakanları ekliyorum bu arada. Onu demiştim videoda. Şöyle. Şunu abi niye alamıyorum ben hiç kill ya? Vursam bari alacağım da ulti lazım bir kere almak için. Şöyle vurdum. Sonra vurdum. Beni sıkıştıracak. Ee, o zaman şöyle. Niye bu alamıyorum? Kaç kill daha? İki kill daha lazım bana. O zaman şöyle orayı benim kırmam lazım.
Olur mu o? Bir kill daha. Bunu dememesi lazım bana başka bir şey. Ya onu da alamadım ki ya. Üf. Bir görev daha boşa gitti. Of of. Arkadaşlar şimdi ikinci kostümümüzü alacağım. Ne al ne almalıyım bakacağım yine katalogdan. Ee, hmm, bakıyorum. Ne alayım? Çok uğraşmayacağım. Yok, bunu almam. Jin Surge. Yok, Surge'un kostümü var. Gerek yok ona. Ee, şu an buraya bakıyorum. Bir şey beğensem alacağım. Ee, aa alabilirim aslında bir tane çilingir kit alabilirim. Yok. Mandy'yi alacağım ya. Ben bakacağım ilk hangisini görürsem. Mandy'yi ya da Kit'i. Mandy'yi gördüm. Ne alabilirim? Magma Mandy var. Bence bir deneyelim ikisini, ona göre karar verelim. Tamam bak bunu almam da şu ikisinden birisini alacağım. Bir deneyelim. Atışlar hmm, güzel. Ultisi nasıl? Güzel. Öldürme efekti falan yok. Atışlar aslında güzel ya. Evet. Ama çok aşırı bir şey yoktu. O zaman bir daha katalogdan Mandy'yi tekrar bulayım. Bir de şunu deneyelim. Bir buna bakalım. Bakıyorum. Hmm. Ne atıyor bu? Bu daha güzel. Bunu alalım. Bu çok güzel o. Tamam. Of, bir beş bin daha vereceğim. Çok veriyorum ya. Üf. Hemen Mandy'yi bulalım. Mandy. Nerede bu Mandy? Şu arkalarda olacak. Evet. Bunu da alalım. beş bin mücevheri veriyorum. Ve Mandy. Bunları şimdi seç diyelim. Oynarız. Zaten Mandy'yi bin kupaya yapıyor. bin kupa yapmaya uğraşıyorum şu an. Şu an yedi yüz on üç yapacağım inşallah. Şimdi diğer görevimize geçelim. Bakalım o neymiş. Bu arkadaşımız demiş ki savaş topuna gir. İki golde ben atamazsam e, beni ekle demiş hem de. Ona bakalım. İkinci görevimiz olan savaş topunda iki gol at. Atamazsam beni ekle demiş. O zaman hemen en uçuk kupadan oynamayacağım da şöyle gol atmak için Gray ideal bence. Girelim şöyle. Bunu yapalım ya bu görevi. Çok kostüm aldım çünkü. İki, iki kostüm aldım ben sanırım. Bir kostüm de alabilirim belki de. Ama zor. Bu görevi yapacağım o yüzden.
Ben çok ölmeyeceğim de hani böyle şey olarak oynayacağım. Mesela buradan alıp şöyle bir gol benim mesela. Evet. Bu görevi yapacağım herhalde, bu görevi. Hiç vuramadım adamlara ya. Üf, bu niye öyle hoş vuramadım ben. O yüzden şuradan şöyle. Tamam, çok güzel. Ben atacağım golü. O yüzden biraz şöyle mesela şunu alalım. Topu taşıyayım biraz şuraya doğru da sonra atarım golümü. Şöyle şuradan doğru atalım. Evet. Atamayın gol falan. Ata atmamaları lazım şu an. Benim atmam lazım golü. Dur, gol yemeyelim ya. Hop. Şunu aldım şöyle. Gidiyorum hemen. Mesela buradan. Mesela şuradan şöyle. Ah. Atamadım. Atmam lazım onu. İşte şimdi atacak bunlar. Tamam, atamayabilirler ama sonra sıkıntı, sorun yok. Bir aksesuarla hemen gideyim. Mesela hop. Girer mi? Topu uzaklaştırayım. Şu an şöyle. Mesela. Şuradan hop. Evet. İki gol, iki gol attım. Ve maç kazandık. O zaman bu görevi yapmayayım. Bu görevde ceza çekmeyeceğim. Çok güzel. Zaman ama arkadaşımız beni ekle demiş. Onu kırmayacağım. Ekleyeceğim. Arkadaşlar I D'si şuymuş. Bu bir pro. Bu bir pro Erto. Bu bir pro. Bir daha bir bakayım. Arkadaşlar evet. Bubly. Bubly Pro Erto. Evet. Davet attım. Nerede? Şu nerede? Yenileyim. Attım arkadaşlar. Davetimi attım. Kabul eder birazdan. Şimdi arkadaşlar diğer görevimize bak diğer görevimize bakalım. Arkadaşlar diğer görevimiz Barley ile beş kill al ve birinci ol demiş. Barley'im benim kaç ranktı? yirmi rank olması lazım. Ya da on dokuzlarda falan. Evet, on sekiz rank. Ee, bu aksesuarımız var. Savaş topu gidelim. Bence yapabilirim. Aa, savaş topu girdim. Dur. Ben şunu açıp tekrar geleyim. Arkadaşlar ilk golü yedik. Devam edelim şimdi. Buradan gerisini alayım. Şuradan şöyle şuradan.
Bir tane top atar mısın bana? Hadi ya. Aldım onu daha ne yapayım? Hadi. Uzaklaştırsana topu. Neyse kaybettik, çok önemli değil. Ben neydi görevim? Barley ile tek hesaplaşmada beş kilo birinci ol. Yaparız. Sorun yok. Buradan başlayalım hemen. Hemen şunu tık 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 öldüreyim. Şu bir olsun. Şöyle. Nerede bu ya? Heh, şunu şöyle alalım. İlk kili aldık. Ben zıplayayım. Şunu alalım hemen. Abi iki kilo alabildim. Evet, kostüm alacağım yine demek ki. Alalım. Ne diyeyim? Hangi kostüm alsam? Bakacağım. Destanslardan. Bunlar güzel değil. Bunlar da güzel değil. Bu da değil. Bunlar olmaz. Kitle kostüm alsam. Öf. Buradan çilingir kit alabilirim. Bir dakika şuradan. Otis karakteri nerede? Bu da güzel bir kostüm aslında. Tamam. Bence o Otis kostümünü alalım. Evet. Bu kostümü aldık. Güzel bir kostümdü. Hem Otis'in kostümü de yoktu bende. Güzel oldu. Bakalım şimdi diğer son ve diğer görevimize bakalım. Oyuncu I D'sini bırakmış. Onu ekleyelim. Bakayım bir daha bir I D'sine. Punco Al Ken Mehmet. Allah Allah. Bakayım bir. Arkadaşlar şuymuş. Punco Alken Mehmet. Allah. Evet arkadaşlar, görevler bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. dört like bu serinin devamı gelecek. Yorumlara I D'nizle beraber görev yazın. Size ekliyorum. Ve zaten görevde yapamazsam ekleyeceğim. yirmi bir bin mücevherim kaldı. Bunları harcayacağım bir dahaki videoda. Çilingir kit ve süper enderlerden de şunu alacağım. Ee, Dinozor Leon'la köpek balığı Leon alacağım. Bir görev yapamazsam. Bu da iki tane süper ender. Bir daha çok yapıyor yani. beş bin üç yüz lira çıkıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.